Zaten medyayı susturmak için bin türlü yönteme başvuruyorsunuz. Zaten hani sokak röportajına değil, stüdyo röportajlarına da karışıyorsunuz. Stüdyoya gelen konuğun ağzından çıkan bir kelime, hatta yüz hatlarındaki mimikler, işte kaşının gözünün oynaması ya da bir ifadesi filan nedeniyle ceza yağdırıyor Ebu Bekir Şahin, RTÜK Başkanı kanalları. Ya da telefonla bilmem internetle bağlanan bir konuğun ettiği laftan dolayı, çünkü o da bir röportaj, ondan dolayı da ceza yağdırıyorsunuz. Şimdi al bakalım sokak röportajlarını böyle sokaklardan, hani başıboş hayvanları toplar gibi böyle vardır ya karikatürlerde, ellerinde böyle şeylerle, ağlarla, sepetlerle falan filan. Sokak röportajcısı toplamaya başlayacak. Düştüğünüz zavallılığın farkında mısınız? Bak her taraftan yaptığınız işler çaresizliğinizi gösteriyor.